Benden korkmana gerek yok Reyhan. Ben seni üzmem.
Ben seni üzerim.
Üzmezsin. Gitme Reyhan. Gitme. Yeniden hiçbir kaybımız olmamış gibi gülerek hayata başlayabiliriz. Çünkü ben seni seviyorum.
Ben sana kötülük olsun diye gitmedim Mazhar. Ya evet gittim. Ama korktum. Sana dokunursam seni kaybedeceğim sandım Mazhar. Yakında evleniyorsun zaten. Neden hala benden nefret ediyorsun ki? Ben senden ediyor muyum? Büyük bir hata yaptım. Gittim. Şimdi çok geç.
Günlerce, haftalarca neden gittiğini düşündüm. Delirecek gibi oldum Reyhan. Senin bundan haberin var mı ha? Koca bir yaz geçti. Benim seni düşünmediğim tek bir saniye bile olmadı. Yaz bitti. Okullar açıldı. Her gün ama her gün Reyhan bugün döner dedim ama dönmedin Reyhan. Bir kere olsun geride neler bıraktığını düşündün mü? Aklına geldi mi bir kere ya? Ya o hissettiklerimiz, o duygular sana neden yetmedi ya? Niye, niye? Yapamazsın Reyhan. Yapamazsın. Sırf sen istedin diye öyle gelip benim hayatımı yeniden karartamazsın. Anlıyor musun? Yapamazsın. Yapma!
Özür dilerim.
Gittiğinden beri bir kez olsun düşündün mü beni? Onca yıl ben seni beklerken aklından geçti mi hiç?
Ben gittiğim yerde her sabah mutlu uyandım. Sırf sen hayattasın diye. Birbirimizden uzak yerlerde olabiliriz ama biz aynı göğün altındaydık. Aynı güneşin, aynı yıldızların. Her sabah ve her gece sen hayattasın diye sevindim ben. Ben dönüp dönmeyeceğimi söylemeliydim. Bu yüzden sana bir özür borçluyum. Ama şunu bil ki eğer elimden gelse şu an hiçbir şey aynı kalmazdı.
Seni bağışlıyorum. Sen de bağışla beni. Ben evlenmek zorundayım.
Demek ki böyle olması gerekiyormuş Mazhar. Yani başka söyleyecek bir söz kalmadı. Ben seni tabii ki mutlu olmanı çok isterim. Hayatım boyunca çok önemli bir yerin olacak. Benim için çok değerli olduğunu unutma, olur mu?
Sen de benim için çok değerlisin. Sensiz bir hayat düşünemiyorum ben. Artık olmaz. Ben seni hiçbir yere bırakmam. Beni bağışla.
Sen de beni bağışla.
Ben seni seviyorum Reyhan. Sadece seni.